Ben Sasura Janet. Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben PUBG ve şeye uğraşıyorum. Brawl Stars videoları. Nasıl desem. Ya oynuyorum. Güzel oynuyorum. Neyse arkadaşlar, boss çok konuşmuyor. Boss savaşına girelim. ID'nizi verin, birlikte oynayalım. Arkadaşlar, Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Nasrettin Hoca Brawl Stars oynuyor mu? O da alsın evet demiş.
This is so lame.
Ondan sonra bunlar vs atmış.
This is so lame.
Garip oldu. Bir dakika geliyorum. Ne tamam geldim.
This is so lame.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Geliyorum lan face. Efendim. Tamam.
This is so lame.
O ne lan? Konso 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 yansı. Arkadaşım yoksa niye Beni sinirlendim.
Leave me alone.
Oğlum bu kim? Batman. Boss'a bak, Batman'deki şey gibi. Ya Kozikar yardım et.
This is so lame.
Düşkünmüş. Oğlum bir sakin. Gel lan buraya. Sen benim gözüm. Oğlum bak bir yerinde dur lan.
Leave me alone.
Başın başına ayrı oynuyor. Ya ben buna dayanamam. Bak.
Leave me alone.
Oh lan. Anla yok oldu ya.
CEO of Brawl Stars.
Ben yoruldum lan.
I could do this if I wanted to.
Çevreme falan girdik lan. Ne atak? Üçlü hesaplaşma atak da. Ben Piper alacağım.
Sugar Rush Crash!
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya ben bir şey anlamıyorum ya.
I'm sugar and spice.
Lan bu ne? Adamların takımı Şampiyonlar Ligi, bizimkinin şeyi. Mahalle maçında olan tipler var ya, tam o.
I'm sugar and spice.
Aga be. Ya Piper hadi yürü ya.
I'm sugar and spice.
Ay yürüyemeden adam bana hasar verecek.
Well, I do declare.
Sen git bakayım aslında.
Well, I do declare.
Hayır. Oo, son anda.
I'm sugar and spice.
Son anda.
Mind your manners.
Lan mal.
Well, I stick a fork in me. I'm done.
Çok kötü hata yaptık ya. Oğlum ne yapıyorsun? Manyak mısın? Geri çekil, geri çekil. Sen dalma Cordelius. Sen lazım. Ama bunlar harbiden mal mı ya?
Come get it.
La dalmayacaksın. Adamı görüyorsun zaten. Baksana. Bunlar bana koydu. Kotu kotu ensin, elmanı yersin arkadaşlar. İsmail Yakan. Ne?
Goodness gracious.
Oğlum. Vur artık. Lan sizin gibi takım olmaz olsun ya. Benim vurduğum hasar daha çoktu.
I'm sugar and spice.
Aynen kardeş, Aras kargo. Neyse bir tane daha atayım. Burcu. Ne garip.
I'm sugar and spice.
Bak bakın. Benim ön... Ya. Hayır. Nasıl Taylan? Altıma sıçtı. Testo Taylan. Testo Taylan.
Well, I do declare.
Testo Taylan Taylan. Oğlum sen ne için geliyorsun? Hoş hoş hoş. Gel buraya. Gel gel. Gel. Oğlum. Bir Allah benim al IMF. Lan. Bizim şeyimizi çalmışlar. Ana bizim şey grubumuzu çalmışlar.
Oh, pretty.
Kaç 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 bas ol. Oğlum bak teker teker gelin. Annenin poğaçalarını yerim ha. Anne poğaçası. Oğlum teke tek mi sandın?
Well, I do declare.
Sugar and spice.
Aferin Keltoş. Neydi lan? Keloş. Oğlum şu IMF yenilmez. Normalde bizim grubumuz IMF. Vallahi IMF var. Ananı.
Take a I'm done.
Anana.
Come get it.
Bakın. Kardeşimin hesabı da ne garipmiş.
Check out my time for trouble.
Neyse kasalım. Abi senin tipini sıfatını senin ya Rabbi, bu nasıl bir şey lan? Oğlum oyunun sesi mi bana gelir, ben mi? Bir dakika lan, ekranın sesini kıs.
Brawn and
Aha alır alır, dal dal dal.
check out my headshot.
Şaka yapma kız.
Selfie time.
Sen sen. <laughs> Allah. Oy ne biçim yağlamaydır ya. Abicim ben neyim ya?
Time for trouble.
Arkadaşlar bu arada ismim 31. Çalmayın.
Selfie time.
Hayırdır birader? Oo adam 11 yük. Neyse ben daha video çekmeden önce adam. Oğlum bunlar harbi cibot ha. Vallahi harbi cibot. O ne biçim hasar yeme.
Oh, that's gotta hurt.
Öyle bir hasar atmışım ki.
Brawn and beauty.
Sigma M100 o ne o? Arkadaşlar bizim eski bir tane grubumuz vardı. Maalesef yok artık. Basın açıklaması istiyoruz. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Neymiş? İsrail Türkiye'ye saldıracakmış. Yani biz de baş başına neredeyse kaç yıl PUBG oynuyoruz ha. Yani PUBG şeyini ha bak. Oğlum bana keleş verin var ya. Zaten ya tuttuğunuzda gum gum patlat. Ben senin kullanacağım karakter. Bu ne? Oğlum bu nasıl hasar yedi lan? Ya sus. Boş yapma. Ben şöyle birkaç gün çalayım. Niye leşimi çalıyorsun?
5000 hasar yedi. Yarabbim, bu çok benim. Arkadaşlar, bir dakika. Bir beğeni beğenmezseniz olmaz belki. Evet, hadi beğeni. Beğensenize oğlum. Bu beğenenler için. Abone olun.
Rare.
Arkadaşlar bu 12 dakika olsun. 2 dakika şey yapak. Hemen oynuyoruz. Arkadaşlar, ID'mi vereyim. Oğlum, bu nasıl ID lan? Bu ne biçim ID? Arkadaşlar, bir dahaki videoda kardeşimle birlikte oynuyoruz. Ondan sonra <clears throat> arkadaşlarımla birlikte oynarız. Biz ne bekliyoruz lan?
Come get it.
<clears throat> Şöyle tek mi alsın? Tekte de bizi ağır belliyorlar. Ben sus. Arkadaşlar, bu son elim. Ondan sonra şey atacağım. Ondan sonra video bitecek. Bundan sonra diğer videoda kardeşimle birlikte oynayacağız, hatta kardeşlerimle. Face to face diyorum, başka da bir şey demiyorum. Diğer videoda var ya, seninle şey olacak. Oğlum çok geçmiş yapıyorlar ya.
Senin telefonun.
Evet. Yapılsın bir.
I'm one tough cookie.
Hadi. Oy.
Too sour for you. Senden bekledim.
Neyse arkadaşlar, kanalıma videoma like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.